Artık havada bahar geldi.
Vallahi bahar geldi Nur abi. Eski çobandan sen dediğin kaçta çıkamıyorsun. Eski çobandan bir lafı vardır, onu ne söyleyeyim buradan. Sen de demişim bugünlerden sonra ot büyür demişim, büyümez.
Neden Şevki?
Mart'ın yirmi birinden sonra.
Mart on beşten sonra dedik zaten biz.
yirmi birinden sonra.
Ha. Mart yirmi birden sonra mı bu ot büyür?
Ha. Evet bak otu akşamdan atarmışım böyle sabaha bulamazmışım.
Galiba.
Boş memeye koyacağız koyunları.
Artık sağıma oturacaksın diyor yani.
Ha. Ne dökeceğiz bir yirmi yirmi beş kilo süt. Allah.
yirmi koyundan yirmi beş kilo az döküyorsun Şevki.
Ya az döküyorsun da Nur abi, bu koyun komple. Ya az döküyorsun değil. Şimdi koyun, koyunun süt yapacağı ot yok burada.
Hmm.
Tilfir hoca tilfir oldu mu elli kilo bile verir bu koyun.
Veri değil mi?
Oo. Hiç affetmez.
E,
Nisan Mayıs aylarında.
Nisan Mayıs aylarında.
Ha bak biliyorsun çayın boyu nasıl oluyor? Bizim Urla'da doyuyor koyun.
Tabii Orla'da doyuyor. E, Orla'da bile çıkıyor teliferi.
Çıkıyor çıkıyor. Gen yerlerde çıkıyor.
Tabii.
Gel.
Şimdi hmm.
Doyuru koyun çok yaymak ister. Biz gece yaylımı yapmıyoruz abi.
Gece çıkarmıyor mu koyunu?
Onda on birde çıkarıyoruz.
yediye kadar yayıyoruz.
Yedi, yedi buçuğu da yayıyor.